Biz biraz geride kaldık.
Şimdi nasıl takacaklarını şey yapalım da onlar kesin.
Aynı işte benim.
Sen böyle yaklaş o zaman biraz şöyle.
Bir adım geri alır mısın tatlım kendini, fotoğraflar güzel çıksın.
Ha. Şimdi buradan makasla kesip de biriniz bir, bir küçüğü şeye verelim, Revnak Hanım'a verelim. Büyüğü de anne, anne, babaanne.
Buyurun, şöyle vereyim.
Sen de kes bakalım Selda Hanım ortada. Öyle mi? Tabii artık öyle.
Bağlayalım Fotoğraf çeken çekiyor.
Takıldıktan sonra.
Bekliyorum şu an.
Şöyle mi? İyi mi?
Hepiniz hoş geldiniz.
Kesmeyebilir. Kesmeyebilir. Makas kesmez valla.
Bu mutlu günümüzde bizimle beraber İnşallah bu yüzük sizden hiç ayırmasın. Mutlu olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Yavrularım, kuracağınız yuvanız sağlıklı, uzun ömürlü ve mutlu, güçlü olsun.
Mutlu olun inşallah. Sağlıklı olun. İnşallah.
Amin.
Yolunuz aydın, yardımcınız Yüce Allah olsun.
Amin.
Allah nice güzel günler nasip etsin. Öpeyim seni yavrum.
Teşekkürler.
Hadi göreyim seni çocuğum. Öpeyim yavrum.
Keselim şimdi.
E tamam, ver Revnak Hanım'a o zaman.
Hadi yolunuz açık olsun.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Tutun. Biliyorsun ya birbirinizi nasıl böyle tutun.
Böyle gelsene sonra resim çekilecek.
Evet.
Beraber anne makası tutun anne.
Gel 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 resim çekilecek. Ha, ay, baban beraber böyle sen de tutuşun o zaman.
Beraber tutun makası. Evet, beraber keselim.
Evet.
Makas nerede? Burada.
Buraya doğru.
He.
Hanımefendi buraya doğru.
Kapama kapama kapama. Böyle gelir misin biraz?
Şöyle yapalım.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Uğurlu olsun. İnşallah.